Merhaba, iyi hafta sonları diliyorum. Bir Bitcoin videosunda daha karşınızdayım. Şimdi Bitcoin tarafında 48.000 rakamına döndük dolaştık geri geldik. Ben bu rakama tekrardan dönmemiz gerektiğini düşünmüyordum ama piyasanın oyun şekline bakarsak çok hızlı bir şekilde 41.000'den neredeyse 1-2 gün içerisinde tekrar 48 olduk. Ama dikkatimi çeken başka bir şey var, ondan bahsedeceğim. Şimdi 48'i geçersek 15.000 puan civarında bir yükselme potansiyeli var. Hatta 48.400 diyelim bu rakama. 48.400'ün üzerinde bu rakamı görebiliriz. Yani 15.000 puan daha yukarı. Ama 48.400'ün altında her zaman yine 15.000 aşağıya gelebilme potansiyeliniz var. Ki biz bunda 39.500'e kadar geldik. Yani yaklaşık 8.000-9.000 puan kadar gevşedik ama piyasada şöyle bir gariplik var. Bir kere Bitcoin düştüğü bir fiyatta durmaya başladı. Yani 41.000'de neredeyse orayı kırmamak için hiç hareket etmemek, orada durmak, hani yokmuş gibi bir tavır sergiledi. Ama sonucunda tekrardan yukarı çektiler. Bu şunu ifade ediyor. Yani anlatmak istediğim durum şu. Burada ellerindeki yüklü miktarda Bitcoin olan yatırımcı aşağı gelmemesi için her şeyi yapıyor. Ve en kısa zamanda hiç olmayacak bir beklentiyle de tekrar 48'lerin üzerine atmaya çalışıyor. Ama benim gördüğüm piyasadaki gelişmede özellikle Binance öncülüğünde bir yükseliş olma eğilimi olduğu. Yani BNB'nin yükselmesiyle piyasanın şu anda sürüklendiğini görüyoruz. Bu yükselme şekli daha da sertleşecektir. Ama ne kadar zaman sonra, bundan 3-4 ay sonra mı şimdi mi, buna karar verecek piyasa. Çünkü BNB'nin yükselme potansiyelinin 1650 dolar kadar olduğunu düşünüyorum. Bununla beraber o sektörde olan o tarz sektörlerinde devam edeceğini düşünüyorum. Yani Bitcoin'den çok daha çok bu sektörlerin yukarı yönlü hareketini göreceğiz. Ethereum zaten belli bir noktada kendisine tepe belirledi, 4000 dolar gibi. Aynı şekilde Bitcoin'de de çok büyük bir hamle beklemiyorum. Ama diğer taraflarda altcoin'ler tarafında bu kısma ağırlık verileceğini düşünüyorum. Tabi her düşüşte buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yani BNB'yi bundan sonra takip ettiğim burada altcoin olduğunu söylemiştim. AVAX ve C98. C98 zaten çok sert bir yükseliş yaptı. 2.80'lerden 4 dolarlara geldi. Bu 4 dolarlardan daha yüksek rakamları var. Yani 20 dolar rakamı var ama iyi bir yerden alabilmek lazım. Bunun için de bir strateji geliştiriyorum. Yani aşağıda beklediğim noktaya gelmiyorsa ona göre bir strateji belirlemek zorundayım. Daha önce yaptım bunu özellikle Solana'da ama Solana'da yanlış bir tercih seçtim. Yani özellikle Bitcoin'le değişim planladım ama onun çok da verimli olmadığını gördüm. Şimdi bundan sonraki aşamada takip edeceğim durum şu. C98 ile BNB'yi orantısal anlamda birlikte yönetmeye çalışacağım. Bir arasındaki farklardan hem lotu artırmaya çalışacağım ki biz borsacılar lot dediğimiz için kusura bakmayın. Ama burada sayıyı artırmaya çalışacağım. Elimde bulundurduğum coin sayısını ve iki tarafta da değişimlerden faydalanmaya çalışacağım. AVAX için de aynı zamanda AVAX'ı da takip ediyorum. Ona karşı da Atom olarak takip edeceğim. Yani ikili değişimlerle elimdeki lot sayısını artıracağım alım yaptığım süreçten sonra. Şimdi Burada neye dikkat edeceğiz? Hafta sonu 48.400'ün üzerinde Bitcoin olacak mı? Buna bakacağız. Olmayacaksa ayrı, olacaksa ayrı bir gündem olacak ama gözümüzde özellikle BNB'nin üzerinde olsun diyelim. Şimdi gelin hep beraber grafiklerde detaylı inceleyelim. Şimdi burada Bitcoin tarafı gerçekten ilginç. Neden ilginç? Çünkü aşağı yukarı şuradaki 15.000'lik alanı gerçekleştirmedi. Yani burada bir formasyonu tamamlamadı. Yani karşı tarafa baktığımızda aşağı yönlü bir hareketin devamını bekledim. Ben en azından şurada bir 34.000 dolar civarlarına kadar bir gevşeme olur diye tahmin ettim ama hareketi tamamlamadan tekrardan 48'e geldik. Şimdi zaten biz 48'ler çevresini aşamıyoruz. Yani şuradaki 48.400 civarı aşağı yukarı 48.400. 48.400'ün üzerinde haftalık kapatabilse yönünü 63'lere kadar devam ettirir. Peki piyasada şu anda Bitcoin tarafında 63'ü hak edecek bir rakam var mı dersiniz? Bence yok ama piyasanın fiyatlamasına bakarsanız piyasa zaten yüklü miktarda malda olduğu için çok rahat bir şekilde yukarı çekebiliyor. Yani şurada baktığımızda 39 binlerde herhangi bir destek ben görmüyorum. Yani en azından benim grafiklerimde yoktu. Ama sonuç itibariyle buradan tekrardan 48'lere doğru bir atak gerçekleştirdi. Ben bunu biraz da BNB'nin hareketinin desteklediğini, hatta onun ateşlediğini düşünüyorum. Birazdan orada hafif detaylı bahsedeceğim diyelim. Şimdi BTC'de bir diğer grafik de yine destek noktasını kırdıktan sonra yine üzerine attı. Yani şuradaki desteği zar zor 3 haftada kırdık ve tekrardan üzerine atmaya çalışıyoruz. Bu da 47.200 yapıyor. 47.200'ün üzerinde kalması yönünün yukarı olduğu demektir. Neye dikkat edeceğiz? İki tane rakam. 48.400'ün üstünde mi? Aynı şekilde 47.200'ün üstünde mi? Bu iki rakamın üstünde ise bir yükseliş hamlesi 63 binlere kadar potansiyel taşıyor demektir. Yani bu ne demektir? Bu iki hamleyi stop loss olarak yukarı yönlü kullananlar 63'leri görebilir. Ama stop loss'a riayet gereklidir. Yani 47.200'ün altına gelmiş hala ben tutuyorum, stop olmadım, pozisyonda zarar ettim gibi bir gerçeklikten kopuşla değil de gerçekten riayet ederek buranın üzerindeki hamlelerde 63 binler hedeflenebilir. Ama ben dediğim gibi beklentim dahilinde görmüyorum. Çünkü bu 48.400'lerin önemli olduğunu düşünüyorum. Tabii üzerine çıkar, devam eder. Bu da az evvel anlattığım şu koşulla bir oyun planı değerlendirilebilir. Onun haricindeki oyun planlarının tabii ki suya düşme ihtimalleri var. Şimdi BNB'deki durumdan biraz bahsedeyim. BNB'deki durum çok açık bir şekilde rally durumudur. Yani şuradaki bir formasyon var. Bakın dikkatinizi çekiyordur. Şuradaki formasyona dikkat edin. Burada bir filama, bayrak, artık adına siz ne derseniz o formasyonun şu kadarlık bir hedefi kadar yukarı yön gözüküyor. Şimdi ilk hedef olarak karşımıza diyelim şuradaki 803 dolar civarı geliyor. 803 doların üzerinde kapanması da 1650 dolar civarında bir rakam yapıyor. 1650 dolar olabilir mi derseniz evet, ama kısa zamanda mı yapar? Çok sert bir hamleyle yapar mı yoksa daha mı yavaş yapar? Önemli olan durum bu. Ama 1650 dolar olacağını düşünüyorum. Solana'da da hatırlarsanız 200 dolar hedefi verdiğimde aynı bu grafikle vermiştim zaten. Yani bu benzer oluşumlarla veriyorum bu analizleri. Yani 1650 dolar BNB'de beklentim var.
Ama tabii ki dediğim gibi koşulları var. Koşullardaki hızı belirleyemem. Bu piyasa biraz daha garip. Yani ben Solana'yı bir yılda yapar diye beklerken hareketi bir ayda yaptı. Yani 40 dolardan 200 dolara bir ayda gitti. Bunun da 1650 dolara bir ayda da gidebilir. 3 ayda da 5 ayda da gidebilir. Onu tabii ki kestirmek çok kolay bir şey değil. Çünkü bu piyasanın biraz daha metriği farklı diye ifade edelim. Ethereum'a geçelim. Ethereum'da ise tabii biraz karışık bir grafik yapısı oluştu Ethereum'da. Özellikle destek noktalarının çalışmadığını, buranın direnç de olmadığını görüyoruz. Yani şurası normalde destek. Bizim 3080 dolar. 3080'i aşağı kırdığınızda gelmesi gereken rakam 2400 dolar. Bunu da gerçekleştirmedi. Yani grafiklerde bir uyumsuzluk söz konusu son zamanlarda Ethereum'da. Ama şöyle bir formasyon mu oluşturuyor diye de dikkatimi çekiyor. Bakın dikkat ederseniz şöyle bir hani fincan kulp sevenler açısından bayağı bir fincan kulp oluşumu gibi gözüküyor. Yani burada dikkat edecek rakam 4057 dolara yaklaşıyorsa bilin ki bu formasyonu yukarı yönlü kırmak için bir formasyon oluşturma çabasıymış bu harekette. Şimdi bir diğer grafikte önemli Ethereum'da benim takip ettiğim grafik olarak karşımıza çıkıyor. Bakın direnç noktası şurası 3500 dolar. 3500'ün üzerine çıktığında da şuradaki kırmızı trend. O da 3700 dolar. Onun üzerinde kalıcılık sağlayamadığını gördük. Bakın şuralara dikkat edin. Kalıcılık sağlayamaması bundan sonra bu rakamın yani 3700'ün üzerinde kalıcılık sağlıyor mu sağlamıyor mu ona bakacağız demektir. Sağlıyorsa yön yukarı sert bir hareket yaklaşıyor olarak da ifade edebilirsiniz. Ama ben düşmesini ve fırsat yaratmasını beklerdim. Yani bu Bitcoin için de geçerli, Ethereum için de geçerli. Ama yapmadan devam eder mi onu takip ediyoruz zaten. Bitcoin için bu şart 48.400, Ethereum için de 3700 dolar civarı diye ifade edebiliriz diyelim. Aynı saatlerde dolar videosuyla borsa videosu yayında, mutlaka onları da izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.